Maydanoz, mutfakta genellikle garnitür olarak kullanılsa da, aslında sağlık açısından çok değerli bir besindir. Maydanoz suyu, vücudumuza birçok fayda sağlar ve sağlıklı bir yaşam için doğal bir çözümdür. İşte maydanoz suyunun on beş harika faydası. bir Bağışıklık sistemi güçlendirici. Maydanoz, içerdiği C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. iki Detoks etkisi. Maydanoz suyu, vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Böbrekleri temizleyerek sağlıklı bir idrar yolu sağlar. üç Sindirim sistemi sağlığı, sindirim sorunlarını çözmeye yardımcı olur. Mideyi rahatlatır, gaz ve şişkinliği azaltır. dört Cilt sağlığı, maydanoz, içerdiği vitaminler sayesinde cilt problemlerine karşı korur. Antioksidan özelliğiyle ciltteki yaşlanma belirtilerini geciktirir. beş Kemik sağlığını destekler, kalsiyum ve A vitamini açısından zengin olan maydanoz, kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. altı Antioksidan özellikler, içeriğindeki flavonoidler ve diğer antioksidanlar, serbest radikalleri nötralize eder ve hücreleri korur. yedi Yüksek demir içeriği, maydanoz, anemiye karşı faydalı olan demir içerir ve vücudun oksijen taşıma kapasitesini artırır. sekiz Kilo kontrolüne yardımcı, maydanoz suyu, metabolizmayı hızlandırır ve yağ yakımını destekler. dokuz Böbrek sağlığı, maydanoz suyu, böbreklerin sağlıklı çalışmasını destekler ve taş oluşumunu engeller. on Kan basıncını düzenler, potasyum açısından zengin olan maydanoz, kan basıncını dengede tutar. on bir Ağız sağlığı, ağız kokusunu gidermeye yardımcı olur ve diş etlerini güçlendirir. on iki Hormon dengeleyici, maydanoz, hormon dengesini düzenlemeye yardımcı olabilir, özellikle kadınlarda hormonal değişiklikleri dengeleyebilir. on üç Cilt lekelerinin azalması, maydanoz suyu, ciltteki lekelerin azalmasına yardımcı olur ve cilt tonunu eşitler. on dört Ağrı giderici özellikler, maydanoz suyu, baş ağrısı ve kas ağrılarına karşı rahatlatıcı etki gösterir. on beş Vücudun pH dengesini sağlar, vücudun asidik ortamını dengede tutar, böylece hastalıklara karşı direnç sağlar. Maydanoz suyu, düzenli olarak tüketildiğinde tüm bu faydaları vücudunuza kazandırır. Bununla birlikte, doğal bir tedavi kaynağı olarak, diğer sağlık sorunlarına karşı etkili bir çözüm sunar.